Yayınıma hoş geldiniz. İşte Karabağ'da olanlar, işte bölgede olan gelişmeler bize yıldız isimleri anımsatıyor. İmran Han unutulmaz bir isim Karabağ savaşlarında. Azerbaycan'a komutanlarını yollayan, ne istersen bütün silahların emrinde diyen güçlü bir İmran Han arıyor gözler. Halkının oylarıyla gelmiş, seçimle gelmiş bir lider, emperyal güçlerin müdahalesiyle, otel odalarında vekillerin transfer yapılmasıyla ve daha sonra ordunun git gel soru ver demesiyle başlayan süreçte resmen bir darbeyle indirildi. Şimdi İmran Han kendisinin bir mafya usulü indirildiğini anımsatan şu cümleleri kullanıyor. Mafyaya dersini vereceğiz. Halkta büyük bir destek var kendisine. Muhtemelen yeni bir seçim olacak çünkü halk durmuyor. Pakistan'ın birçok bölgesinde İmran Han'a destek gösterileri devam ediyor. Özellikle İmran Han sineye çekilmedi, geri adım atmadı. Bu milletin iradesini kimse otel odalarında alamaz diyor. Evet, bu konuşması her şeyin özeti.
की आजादी की मार्च इस्लामाबाद के लिए जो मेरी कॉल है वो इस मुल्क के मुस्तकबिल का फैसला करेगी कि क्या हमने आजाद मुल्क बन के रहना है या गुलाम बन के रहना है।
Karabağ'da olan bitenler olunca, Putin İskenderleri yollayınca hiç kimse bunu bilmez. Evet, kimse bilmez. Pakistan nükleerden bahsetmeye başladı. Ve özellikle burayı iyi dinleyelim, generallerini Bakü'ye yolladı. Bu unutulmaz. Birazdan değineceğiz. Ama şu husus bir gerçek. Böyle güçlü lider, işte Türkiye, Azerbaycan, Pakistan hilali bölgede bize büyük bir kuvvet sağlıyordu. Öyle ki İmran Han Türkiye ve Azerbaycan olunca her şeye gözünü karartıyordu. İş savaş ve güvenlik olunca Pakistan hiç kimseyi dinlemiyordu. Evet, mafyaya haddini bildireceğiz diyen İmran Han'a saygı gereği lütfen konuşmasını dinleyelim.
सब आप इस हकीकी आजादी की मार्च के लिए तैयार हैं? हाथ खड़ा करके बताएं। और मेरी दूसरी बात सुनें, ये जो माफिया हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया, ये याद रखें, ये माफिया दो तरह चल रहा है। 30-35 सालों से दो तरह ये माफिया चलता।
अपने साथ लोगों को मिलाता है।
Evet, mafyadan bahsediyor. Gel İmran Han. Halkın büyük bir sevgisi var ve yakında seçim olacak. İmran Han sandıkları silip süpürecek. Gergin bir bekleyiş gerektiğinde tüm tehditlere karşı kurmaylarıyla sahada. Hiçbir zaman vazgeçmeyecek. Evet, hem Pakistan'ı hem de üçlü hilali korumak için elinden gelen her şeyi yapacak. Biz İmran Han'ı arıyoruz. Zengezur'a gireceğiz. Pakistan bölgesinden de Rusya'ya ve dünyaya, Azerbaycan'a dokunanı yakarım, bütün silahlarımla yanındayım diyen bir lideri gerçekten arıyor ve özlüyoruz. Akın akın geliyordu. Evet, Pakistan Genelkurmay Başkanlığı'ndan, Hava Kuvvetleri'nden, Kara Kuvvetleri'nden her zaman Bakü'nün yolundaydılar. Hele hele savaşta Pakistan'ın Savunma Bakanlığı biz tek millet, üç devletiz diye evet tweet attı. Düşünebiliyor musunuz? Biz tek millet, üç devlet. Bundan büyük bir destek olabilir mi? Hele hele şehitlerin her birini yüzüne bakarak saygıyla çiçek bırakan bir Pakistan ruhu yanındaydı. İyi ki vardın İmran Han, iyi ki Azerbaycan'ın yanındaydın. İyi ki savaş sırasında Türkiye ile beraber iki kanat oldunuz. Evet, Türkiye ve Pakistan Azerbaycan'a kanat oldu Karabağ Harekatı'nda. Kimse nükleer gücü olan Pakistan'ı çok kızdırmak, kimse dijital teknoloji ve askeri gücü, özellikle kurmay zekası olan özellikle Türkiye'yi kızdırmak isteyemedi. Düşünün, sağına baktı Azerbaycan, Türkiye, soluna baktı Pakistan. Şimdi anladınız değil mi? İşte bu yüzden Pakistan önemli. Gel İmran Han, gel. Halkın oylarıyla tekrar gel. Şu anda halkın senin için sokaklarda çok büyük bir destek var. Çok büyük bir destek. Muhtemelen gelecek İmran Han. İşte birliğimiz ve beraberliğimizi gösteren Azerbaycan'a ve Türkiye'nin Suriye harekatında Türkiye'ye büyük destekler sunan bu güçlü, evet güçlü ülkenin güçlü lideri İmran Han bize her zaman destek olduğunu biliyoruz. J-17, evet JF-17 uçakları vardı, savaş uçakları. Bununla ilgili de Azerbaycan'la prensipte anlaşılmıştı. İşte hava kuvvetleri olarak, füze olarak Pakistan her zaman Azerbaycan'ın yanında. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Karabağ Harekatı'nda, evet Karabağ Harekatı'nda İmran Han komutanlarını tam tekmil yolladı. Eğer dedi ihtiyaç varsa asker gelsin. Burayı iyi dinleyin. İhtiyaç varsa füze verelim. İhtiyaç varsa ne isterseniz verelim. İnanılmaz bir destek aldı Azerbaycan. Aliyev'in teşekkürünü hala unutmuyorum. Evet, Pakistan'a teşekkür etmişti. Bu destek unutulur mu? Tabii ki unutulmaz. Putin'in çekindiği bir liderdi. Nükleer gücü, İnanılmaz bir asker sayısı, bunun yanında kurmay zekasıyla çok önemli bir yer buluyordu. Gerçekten de öyle. Bu kuvvetli duruş, bu şanlı duruş bambaşkaydı. Bu yüzden elimizden geldiği kadar bütün gücümüzle burada ne yapacağız? Sonuna kadar, evet sonuna kadar İmran Han'ın gelmesini isteyeceğiz. İmran Han'ın gelmesi, gücün vücuda geçmesi, demeçlerin tamamıyla kardeşlik hukukuna göre zirveye taşınması, kardeşi söz konusu olduğunda her şeye gözünü karartması. Özlüyoruz İmran Han'ı, gerçekten özlüyoruz. Bütün benim gibi düşünen kardeşlerim arıyor onu gözleriyle. İnanılmaz destekler sundu. Her zaman işbirliğini, görüşmeleri, ittifakı önemsedi ve Aliyev özellikle Pakistan'ın desteğine her zaman dem vurdu. Böyle düşünün, güçlü ülkelerle birseniz ve beraberseniz bölgede sizi kimse bypass edemez. Özellikle Karabağ Savaşı'nda kimse bana şunu diyemez. İstikrarlı güçlü bir devletin başındaki Azerbaycan sevdalısı, Türkiye sevdalısı bir ismin olması güven vermez mi? Tabii ki güven verir. Biz bu güçlü ismi istiyoruz. Biz bu güçlü ismin olmasını istiyoruz. Biz bu güçlü ismin Pakistan'ın başında olmasını istiyoruz. İmran Han'ı istiyoruz. İmran Han olmalı. Evet, İmran Han hepimizin gururu. Çok seviyordu Azerbaycan'ı ve her zaman da hürmet gösteriyordu. Gelin bahsettiği açıklamalardan bir tanesi.
But I especially want to congratulate President Ilham Aliyev on successful liberation of Azerbaijan's occupied territories. But I especially want to congratulate President Ilham Aliyev on successful liberation of Azerbaijan's occupied territories. But I especially want to congratulate President Ilham Aliyev on successful liberation.
Azerbaycan sevdalısı, önemli harekatlar öncesi komutanları ve devletiyle destek olan güçlü lider, seni çok seviyoruz ve her zaman da seveceğiz. İmran Han unutulamaz. Türkiye ve Azerbaycan aşkı, birlik ve beraberlik sevgisi, özellikle 3 hilal tutkusu, bölgede yaptığımız operasyonlarda bize oradan güçlü seslerle büyük, büyük bir özgüven vermesi çok önemli. Ne tez unuttuk Suriye Harekatı'nda. Suriye Harekatı'nda Rusya bizi nükleerle, uyarılarla tehdit etme yoluna gidince aynı şekilde şu açıklamalar belirmişti. Bütün gücümüzle Türkiye'nin yanındayız. Evet, bunun anlamı çok büyük.
Elindeki nükleerle, elindeki bu stratejik silahlarla Türkiye'nin yanındayız diyordu. İşte bu çok önemli. Bu yüzden İmran Han diyoruz. Evet, yayınımın sonuna geliyorum ama şunu bilmenizi istiyorum ki güçlü liderler, güçlü devletlerle kardeşseler eğer bize çok lazımlar. İmran Han'ın tekrar yönetime gelmesi canı gönülden arzumuz. İmran Han bölgede Türkiye ve Azerbaycan'la sayısız tatbikatlarda nice bir ve güçlü işler yaptı. Onun komutanlığında Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan çok daha kenetlendi askeri olarak. Bu çok önemli. Bu yüzden inşallah en kısa zamanda kendisini özlüyoruz. Gel İmran Han, başa geç İmran Han, Başbakan İmran Han, bizim gönlümüzdeki Başbakan İmran Han. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki yayında inşallah kendisini, evet, Pakistan'la ilgili yayınlarımızda lütfen kendisini görmek istiyoruz. Pakistan halkının onu tekrar iktidara getireceğine inanıyoruz. Bakalım zamanla gösterecek. Her şey Allah'ın takdiri. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.